İsrail dünya haritasına baktığınızda gözden kaçabilecek kadar küçük bir ülke. Ama o küçük ülke korkunun en keskin haline ve gücün en örgütlü biçimine dönüşmüş durumda. Kuruluşundan bu yana sadece bir devlet değil, bir travmanın, bir inancın ve bir ideolojinin ete kemiğe bürünmüş hali. Onlara göre bu var olma mücadelesi. Ama milyonlarca insana göre ise işgalin, yıkımın ve zulmün hikayesi. Bir yanda Holocaust'un yarattığı tarihi korku, diğer yanda ise seçilmiş halk düşüncesinin beslediği üstünlük duygusu. Güvenlik bahanesiyle yayılmak, travmayı bahane ederek saldırmak, dini vaatlerle toprak almak. İsrail makinesi sadece tanklarla ve füzelerle değil, yüzyıllardır biriken psikolojik kodlarla da çalışıyor. İsrail neden bu kadar saldırgan? Gerçekte neyi koruyor ve neyi gizliyor? Hazırsanız biraz daha detaylara girelim. 20. yüzyılın en karanlık döneminde insanlık kendi utancını gördü. Milyonlarca Yahudi Nazi toplama kamplarında sistematik biçimde yok edildi. Holocaust bir halkın kolektif bilincine kazınmış korkunun ta kendisiydi. Bu korku yüzyıllardır her yerde yabancı olmanın verdiği güvensizlikle birleşti. Artık Yahudiler için kurtuluş Tanrı'dan değil, kendi kurduğu devletten gelmeliydi. İşte bu düşünce modern Siyonizmi besleyen ana damar oldu. Theodor Herzl'in yüzyıl başında hayalini kurduğu Yahudi devleti artık bir ideolojik zorunluluk haline gelmişti. Bir daha asla sözü sadece bir yas cümlesi değil, aynı zamanda geleceğin saldırı parolasıydı. Çünkü İsrail'in aklına göre güvende olmanın tek yolu daima daha güçlü, daima daha korkutucu olmaktı. Var olmak artık diğerlerinin yokluğu pahasına tanımlanıyordu. Holocaust'un yarattığı travma bir halkı mağdurdan fail konumuna sürükledi. Dün gaz odalarından kaçanların torunları bugün Gazze'de evlerin üstüne bomba yağdırırken aynı kelimeyi fısıldıyor. Güvenlik. İsrail'in hikayesi sadece bir devletin değil, binlerce yıllık bir inancın siyasi hedefe dönüştürülmesinin hikayesidir. Yahudiler için Filistin toprakları sadece bir coğrafya değil, Tanrı'nın İbrahim'e, Musa'ya ve Davud'a vaat ettiği kutsal mirasın kalbidir. Bu düşünce yüzyıllar boyunca diaspora Yahudilerinin kimliğini diri tutmuş, vaat edilmiş topraklara dönme hayalini kuşaktan kuşağa taşımıştır. Yüzyılın sonunda Theodor Herzl bu dini temeli politik bir programa dönüştürdü. Siyonizm. Artık kurtuluş sadece Mesih'in değil, insanların elindeydi. Yahudiler Tanrı'nın kendilerine verdiğine inandıkları toprakları kendi iradeleriyle yeniden alacaklardı. Herzl ve onu izleyen liderler dini inançla milliyetçiliği birleştiren bu fikri dünyanın en etkili ideolojik projelerinden birine dönüştürdüler. İsrail'in 1948'de kurulmasıyla bu hayal ete kemiğe büründü. Ancak burada durmadılar. Çünkü Tevrat'ta bahsi geçen Eretz İsrail yani Büyük İsrail bugünkü sınırların çok ötesindeydi. Nil'den Fırat'a uzanan bu geniş coğrafya kutsal metinlerde Tanrı'nın İsrailoğullarına armağan ettiği topraklar olarak geçer. İşte bu düşünce İsrail'in zihinsel haritasını belirleyen en derin katmandır. Günümüz İsrail'inde bu ideoloji hala çok diri. Özellikle dindar Siyonist kesimler Filistin'in işgalini, Gazze saldırılarını ya da yayılmacı Yerleşim politikalarını bir kutsal görev olarak görüyor. Çünkü onlar için bu topraklar sadece güvenlik meselesi değil, Tanrı'nın sözünü yerine getirme meselesidir. Bu yüzden İsrail siyasetinde dini referanslar askeri ve stratejik kararların içine işlemiştir. Kısacası İsrail'in saldırgan ve yayılmacı olmasının ardında yalnızca jeopolitik çıkarlar değil, binlerce yıllık bir inanç zinciri vardır. Ve onların inancı modern çağda diplomasiyle değil, güçle ve saldırganlıkla var olmayı meşru kılar. İsrail'in ruhunu anlamak için önce Yahudi halkının tarihini anlamak gerekir. Avrupa'nın Orta Çağ karanlığında Tanrı katili ilan edilen Yahudiler toplumsal nefretin ve dışlanmanın sembolüydü. Gettolara hapsedildiler, zorla vaftiz edildiler, pogromlarla yok edildiler. Ve nihayetinde 20. yüzyılda insanlık tarihinin en büyük kıyımlarından biri olan Holocaust'a maruz kaldılar. 6 milyon insanın sistematik olarak yok edilmesi Yahudi kimliğinde kalıcı bir travma yarattı. Onlar için artık güç bir lüks değil, varlığın garantisiydi. İsrail'in kurucu kuşağı kendilerini yalnız bir halkın etrafı düşmanlarla çevrili kalesi olarak gördü. Çocuklar daha küçük yaşta askeri disiplinle yetiştirildi. Ordu sadece bir savunma gücü değil, ulusal kimliğin omurgası haline geldi. Her vatandaşın asker olduğu bu toplumda şüphe duygusu bir refleks, saldırganlıksa bir savunma biçimi olarak kabul edildi. İsrail'in istihbarat servisi Mossad'ın gücü işte bu asla savunmasız kalmama paranoyasından doğdu. Bu psikoloji zamanla bir doktrine dönüştü. Önleyici vuruş. Yani tehdit oluşmadan önce saldır, düşman büyümeden yok et. Bu anlayış sadece askeri stratejinin değil, İsrail'in siyasal kültürünün de temeliydi. Filistin'e yönelik yıkıcı saldırılar, Gazze ablukası, Lübnan ve Suriye'de yapılan operasyonlar ve kalanları hepsi bu güvenlik takıntısının bir ürünüdür. Ama ironik olan şu, güvenlik adına yapılan her saldırı İsrail'i biraz daha izole etti ve bu izolasyon toplumun kendi travmasını sürekli besledi. Korku devleti sertleştirdi, sertlik nefreti büyüttü, nefret ise yeni korkular doğurdu. Böylece İsrailliler kendi tarihlerinin gölgesinde yaşayan bir ulus haline geldiler. İsrail'in kuruluşu Yahudi halkı için bir dönüş olarak anlatılır. Ama bu dönüş hiçbir zaman sadece 1948 sınırlarıyla sınırlı kalmadı. Çünkü İsrail'in ideolojik haritasında Nil'den Fırat'a uzanan Büyük İsrail hayali vardı. Bu kavram sadece dini bir efsane değil, İsrail'in birçok stratejik doktrininde ima edilen sessiz bir hedef olmuştur. Büyük İsrail düşüncesine göre bu topraklar bugünkü Mısır'ın doğusundan Ürdün, Lübnan ve Suriye'nin büyük bir bölümüyle İran batısına kadar uzanır. Hatta ülkemizin güneydoğusu da bu hayali sınırların içindedir. Yani bu vizyon gerçekleşirse Orta Doğu'nun neredeyse tamamı İsrail'in etki alanı haline gelir. Bu, İsrail'in resmi olarak dillendirmediği ama fiilen uyguladığı bir adım adım genişleme politikasının zeminidir. İsrail'in bu hedefi için ilk adım 1967 6 gün savaşlarıydı. İsrail sadece 6 günde Sina Yarımadası'nı, Batı Şeria'yı, Doğu Kudüs'ü, Gazze'yi ve Golan Tepelerini ele geçirdi. Bu savaş savunma savaşı olarak tanıtıldı ama sonuç İsrail'in sınırlarının fiilen iki katına çıkması oldu. O günden sonra yerleşim politikası başladı. Filistin topraklarına inşa edilen Yahudi yerleşimleri artık geri dönülmez bir fiili durum yarattı. Ardından İsrail askeri gücünün yanı sıra Bölgesel istikrarsızlık stratejisini de benimsedi. Çünkü güçlü bir Arap Birliği Büyük İsrail düşüncesi için ölümcül bir tehdit demekti. Bu yüzden Orta Doğu'nun etnik, mezhepsel ve politik fay hatlarını derinleştirmek İsrail'in lehineydi. Lübnan'daki iç savaş, Irak'ın bölünmesi, Suriye'nin çöküşü, tüm bu süreçler İsrail'in çevresini zayıf ve bölünmüş tutan dinamikleri yarattı. Tabii İsrail bir yandan da ülkemizdeki bölücü yapılarla her zaman iyi geçindi. Bugün İsrail İran'a karşı Batı'yı kışkırtıyor. Filistin'i adım adım boğuyor, Körfez ülkeleriyle gizli ittifaklar kurarak Arap dünyasını kendi lehine kutuplaştırıyor. Çünkü nihai hedef sadece bir devlet olarak var olmak değil, Orta Doğu'nun düzenini belirleyen, yönünü tayin eden bir üst güç haline gelmek. İsrail için bu hem teolojik bir görev hem de jeopolitik bir zorunluluk. İnançla stratejinin, dinle çıkarın, kutsal metinle askeri gücün birleştiği bir yerde duruyorlar. Ve işte bu yüzden İsrail'in durması mümkün değil. Çünkü Büyük İsrail rüyası onların varoluş gerekçesi haline geldi. İsrail yüz ölçümü küçük ama etkisi büyük bir devlet. Bunun sırrı sadece tanklarda, uçaklarda ya da askeri disiplinde değil. İsrail gücünü aynı anda birçok cephede kurduğu akıllı etki ağından alıyor. Bu ağ dünyanın siyasetini, ekonomisini ve medyasını sessizce yönlendirebilecek kadar karmaşık ve güçlü. Her şeyden önce Mossad, dünyanın en etkin istihbarat servislerinden biri olarak sadece bilgi toplamaz, manipülasyon yapar, hedef ülkelerde yönlendirme operasyonları yürütür. Mossad düşmanlarını doğrudan savaş meydanlarında değil, diplomasi masasında ya da medyada yenmeyi tercih eder. Bu yapı İsrail'in hem gözü hem de kılıcıdır. İkinci güç ABD ve Batı'daki Yahudi diasporasıdır. Finans, medya, akademi ve siyaset dünyasında son derece etkili olan bu topluluklar, İsrail'in dış politikasının küresel zeminde meşruiyet kazanmasını sağlıyor. Washington'daki lobiler, Amerikan siyasetinde İsrail karşıtı bir sesin yükselmesini neredeyse imkansız hale getiriyor. Bir diğer alan yüksek teknoloji ve savunma sanayi. İsrail, Silikon Vadisi'ne rakip olacak düzeyde teknoloji üretiyor. Siber güvenlikten drone teknolojisine, casus yazılımlardan savunma sistemlerine kadar birçok alanda dünyanın liderleri arasında. Medya ise bu gücün en sessiz ama en etkili silahıdır. Batı medyasında Filistinli çocukların ölümü nadiren manşet olurken İsrail'in kendini savunma hakkı her zaman öne çıkartılır. Bu söylem kontrolü algı savaşında İsrail'e muazzam bir avantaj sağlar. Bütün bunlar bir araya geldiğinde İsrail sadece bir devlet değil, küresel sistemin sinir uçlarına dokunan bir mekanizmaya dönüşüyor. Onlar için savaş yalnızca cephede değil, bilgi, ekonomi, diplomasi ve kültür alanlarında da sürüyor. İsrail bugün Orta Doğu'da kendini tehditler denizinde küçük bir ada olarak tanımlıyor. Ama gerçekte o denizi kabartan fırtınayı kendi elleriyle yarattı. İsrail'in güvenlik adına yürüttüğü politikalar bölgede güven değil, kin ve öfke doğurdu. Her bombalanan mahalle, her yıkılan ev, her öldürülen çocuk yeni bir düşman, yeni bir intikam nesli yarattı. Filistin topraklarında yaşananlar sadece bir işgal değil, insanlığın vicdanına kazınmış bir yara. Gazze, dünyanın gözü önünde adeta açık bir hapishaneye dönüştürüldü. Orta Doğu'da, İran'dan Lübnan'a, Türkiye'den Mısır'a kadar geniş bir coğrafyada ve hatta birçok Avrupa ülkesinde İsrail adı artık sadece bir devlet adı değil, bir zulmün sembolü.
Ve bu algı İsrail'in her saldırısıyla biraz daha derinleşiyor. Zaman ne gösterir bilinmez. Ancak İsrail'in ve çevresinde yaşayan diğer halkların makul bir zeminde buluşabilmesinin yegane çıkar yolu İsrail devletini yöneten aklın değişmesi gibi gözüküyor. Bunu başarabilecek olan da İsrail halkının kendisidir.